O tarafta.
Yerde bayağı büyük baraj var. Evet arkadaşlar, Salıpazarı merkeze geldik. Çok dolaştık. Burada mı girelim?
Nereden girersen gir. Bir yerden gireceğiz. Allah izin verirse.
Evet arkadaşlar, Salı, Salıpazarı'na geldik.
Çok sıcak var ama bu arada.
Gurbetteki Salıpazarlar. Bizden size selam olsun.
Işık yaptım.
He?
Işık yapayım şimdi.
Ha. Bu şerefsiz Sezai yanında çalışıyordu. İşçiydi burada. Ama bu mekanın sahibi. Abi kaçta olduğunu çünkü şerefsiz. Salıpazarı şey, Sezai'nin aşçısıydı o şey.
Köprü başı. Ha.
Hala bana borcu var.
Köprüyü güzel yapmışlar işte ama kaç sefer gitti daha bu köprü.
Hmm. Evet, Kasım'a Salıpazarı merkezine geldik.
Evet.
Senin yükü taşıyana bakan burada mı? Neydi ismi? Tezgah burada bak. Ha, sağdaki tezgah onun bak.
Ha. Ha burada.
Ha, gel. Ha, bu da bura bunun.
Ha diye. Oturuyordu. Gelmedi mi onlar daha İstanbul'a?
Gidiyor, gidiyorlar kızım, gidiyorlar. Merak.
Hı.
Merak şimdi sen burada alabilir misin para?
Ne bileyim şey
Enişte.
Ziraat Bankası olacak.
Ziraat Bankası şu nereydi, o arada bir yerdeydi ya.
Ondan sonra İş Bankası olacak.
Dur çarşıya gidelim, boş ver.
Heh. Bozulmuş buraya yol.
Hmm. Nezaketin gelinin burada evi var daire.
Şimdi burası ne ya?
Salıpazarı merkez ya.
Ama burada bir şey var. Açılış var herhalde. Açılış var, açılış. Dön bay.
Dombay.
Bir yerin açılışı var.
Şey, otogar burası.
Otogar şurası değil mi?
Salıpazarı otogarı.
Ha. Şey burada sadece. İstanbul Seyahat var. Öbürleri var da arabaları yok bak.
Anladın mı? Şey var bizim.
Tek araba. Ha, burada kalkıyor herhalde buradan.
Kalkıyor. Araba gel.
Gündüz gidiyor herhalde.
Akşam geliyor. Araba akşam geliyor.
Çarşamba, çarşamba.
Döller para yok, döller.
Böyle para yok. Hadi yavrum, yer boş.
Bizim de koşulacak da ne zaman bakalım.
Evet arkadaşlar. Salıpazarı'na çıkıyoruz.
Ama bas.
Çarşambaya doğru gidiyoruz. Kaç dakika oldu? Üç dakika oldu. Bu çarşambaya da devam eder.
Çarşamba, çarşamba.
Belki binalara bak.
Ne güzel yer yapmışlar ya.
Akgül'e bak. Sarıgül'ün arkası. Belediye başkanı yeri. Eski belediye başkanı Ali Akgül'ün yeri. Jandarma burada bak. Sen cezanı gördün mü daha önce?
Yok.
Evet, evet. Gidiyoruz. Arkadaşlar Salıpazarı merkezden çıktık. Salıpazarı yolunda çarşambaya doğru gidiyoruz. Salıpazarlara selam olsun. Bizi izleyin, izlettirin, kanalımızı beğeni yapın, yorum yapın. Kardeşim, daha ne diyeyim size ben? Daha ne diyeyim? Elimizden geldiğince bir şey yapmaya çalışıyoruz. Ne yapıyor?
Bu ne ya?
Ne?
Bu ne?
Ben telefona geliyorum.
Telefona mı geliyor?
Ha. Arkadaşlar çarşambaya gidiyoruz. Yolumuz açık. Ağır gidiyoruz size seyretmek evde. Manzara da güzel. Havada sıcak. Çarşambaya gidiyoruz.
Selamlar. on altı Mayıs BİM marketlere dört raflı çok amaçlı dolap Gelecek. Fiyatı bin dokuz yüz doksan T L olacak. Görmesini istediğin arkadaş.
Elveda Salıpazarı. Tesisi görüyor musun? Ne güzel tesis.
Çarşamba hazırlık.
Evet. Çarşambaya geldik. Gelmişiz Melek.
Evet.
Çarşamba gelmişiz. Haberimiz yok.
Gelmiş gelmiş.
Cezaevine geldik. Yol çalışması var.
Nasıl?
Ha burada çeltik varmış. Evet, cezaevine geldik böyle. Ne kadar büyük cezaevi bunlar. Çok büyük alanlar var ya.
Ekmek fırını. Hani ha geliyor otobüs.
Kim o bakayım?
İyi gün çarşamba.
Tekrar çalışan biri. Ha, yolcuya geliyor.
Yolcuya gidiyor, yolcuya. Fidan satıyoruz, bak fidan.
Ali Beyli'ymiş. Burası Ali Beyli'ymiş ya.
Ha Ali Bey'le. Evet arkadaşlar, çarşambaya da geldik sayılır. on iki dakika gidiyor oldu. Bir de çarşamba şehir içine çekeriz. Bu yayını böyle kapatırız. Samsun'a giderken ayrı bir yayın açarız. Arkadaşlar. Aa bak mezarlık yeri efendim. Evet.
Geldik direkt çarşıya geldik.
Evet.
Bugün değişik yolumuzdan geçtik ama olsun.
Hani şey, anamın ilacını yarısı doz muydu?
Hadi çarşambaya girdik.
Niye?
Ayrı bir video açacağız. Şimdi size veda diyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın.
Niye nörolojiye Enes gitseydi ya.
Allah'a emanet olun. Bay bay.